Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Hemen size bizimle yarışmak isterseniz diye hatırlatmam gereken WhatsApp hattımızdan bahsetmek istiyorum. Eğer bizimle yarışmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebiliyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliyoruz. Ay ben numarayı bir de ağzınızdan duymak istiyorum diyenler için de hemen tekrar edeyim: sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Tekrar hoş geldiniz Nilay Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ben eğitmenim.
Eğitmen.
Evet, eee, on sene bankada çalıştım.
Hı hı. Evet.
Yetti bana. Ondan sonra ayrıldım.
Evet.
<chuckles> Ondan sonra ayrıldım. Daha sevdiğim konularda, biraz daha imaj tarafı, görünüm tarafı, beden dili, d emm, görünüm, davranış gibi konularda katılımcılarımla bir araya gelip onlarla böyle bilgilerimi paylaşıyorum.
Onlara eğitim veriyorsunuz.
Evet.
Bu konularda eğitim veriyorsunuz.
Evet, bu konularda eğitim veriyorum.
Harikulade, ne güzel.
Keyifli, ben de çok severek yapıyorum.
Peki ne, ne, ne tür e, danışanlarınız oluyor? Yani ne iş yapıyorlar danışanlarınız?
Genellikle kurumsal oluyor.
Kurumsal, anladım.
Hı hı, kurumsal firmalar.
Peki daha çok böyle bir e, hitap etmek için mi böyle kalabalıklara alıyorlar o bilgileri, yoksa bir toplantıya girdiklerinde nasıl davranacak?
Pek çoğu var. Böyle yeni başlayan gruplarım da var, terfi öncesi gruplarda da var. Farklı farklı gruplar var ve içerikler de tabii ki o doğrultuda değişiyor.
Ha, terfi öncesi de o. Çok güzel.
Bazılarına protokol anlatıyoruz, bazılarına daha farklı şeyler anlatıyoruz gibi.
Hmm, hepsine başka.
Tabii.
Peki Nilay Hanım, e, bu mesainizi siz kontrol ediyorsunuz gibi anlıyorum. Aa, çok güzelmiş o.
Evet, çok keyifli.
Aa, iyi yapmışsınız.
<chuckles> Ve çok sevdiğim konular olduğu için çok keyifli benim için.
<laughs> Aynen, çok güzel.
Hı hı.
Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
Bunlar dışında neler yapıyorum? Evet, eee, ben mutfakta olmayı çok seviyorum.
Ah,
Çünkü, eee, paketli gıda tüketmemeye çalışıyorum. O yüzden de mümkün olduğunca her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum.
çok güzel.
Eee, hem böyle bir uğraş oluyor hem de tabii ki sağlıklı yaşam anlamında, eee, destek olmuş oluyor bize.
Aha.
O yüzden güzel. Bunun dışında seyahat etmeyi çok seviyorum. Eee, böyle fırsat buldukça değil, her böyle sıkışık zamana bir şey sıkıştırmayı seviyorum.
Evet. Ha, o kadar.
Evet, aynen öyle. Ve en son Ramazan öncesi Budapeşte'ye gitmiştik.
Mesela ne, en son nereye gittiniz? Ha.
Yıllar önce de gitmiştik. Böyle bir tekrar hatırladık.
Bir daha gittik.
Evet, tekrar bir hatırladık, anımsadık. Güzel, keyifli oldu.
Çok güzel.
Öyle. Ve son olarak da, eee, sokak hayvanlarını beslemeyi çok seviyorum. Bu, eee, özellikle söylüyorum, son yıllarda, yani çok çocukluğumdan bu yana gelen bir şey değil, son yıllarda fark ettim.
Çok güzel. Hı hı.
Tüylü bir kızımız var, bir köpeğimiz var.
Hı hı.
Ondan sonra öğrendiğimiz bir şey. Eee, yakında keşfetmiş olmaktan gurur duymuyorum ama aradaki zamanı ben kapatmaya çalışıyorum, aradaki boşluğu. O yüzden böyle herkesin bir kulağında kalsın diye söylemek istedim.
Hı hı. Estağfurullah, onun geçi yok zaten.
Keyifli.
Yani hiçbir şeyin olmadığı gibi.
Evet, evet. Evet, evet. Kedi, köpek fark etmeden böyle, eee, besliyorum.
Çok güzel, çok tebrik ederim. Harika.
<chuckles> Teşekkürler.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Bakacağız. <chuckles>
<laughs> Yani normalde nasıl?
E, normalde güzel tabii ki. Bütün gün hani hep eğitim veriyorum, anlatıyorum, pek çok kelime kullanıyorum.
Hı hı. Evet.
Ama, eee, herkesin söylediği gibi tabii ki burası bir şans. Hepimiz Türkçe biliyoruz, hepimiz Türkçe konuşuyoruz, anlıyoruz ama <chuckles> evet ama işte belki de en çok kullandığımız kelimeyi bile burada gelmeyebiliyor.
<laughs> Keşke o yetse Nilay Hanım. Evet. Evet.
Keyif almaya bakacağız.
Bakacağız.
Evet, keyifli geçsin.
Peki. Yalnız mı geldiniz?
Evet.
Yalnız geldiniz. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Kendimi getirdim.
Yok.
Ya çok güzel.
<chuckles> Sonra ararım ben onları.
Benim de yok. <laughs> Tamam, gerekirse ben kendim konuşurum.
<chuckles> Eee, teşekkürler.
Harika. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
<chuckles>
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Eski durumda kalmış, değişmemiş.
Aynı.
Aynı doğru cevap. Yine dört harfli bir sıfat. Argo'dan geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Argo'da hoşlanılmayan, sevimsiz kimse.
Hmm, harf alayım.
Aldık bir tane. Y. Nilay Hanım, e, bunu olmak fiiliyle kullanırız.
Ayar.
Değil.
Ay, o da argo gibi.
Ama öyle bir şey.
Ha.
Daha bu böyle bir, bir tane daha aldık.
Ee, bir harf daha alayım. Zorlamayalım.
Aynen.
Uyuz.
Uyuz doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Uzak Doğu savunma sporlarında sporcuların derecesini sembolize eden aksesuar. Uzak Doğu sporları.
Dövüş.
Evet, derecesini sembolize eden.
Ee, kemer.
Değil.
Ah, kuşak.
Kuşak doğru cevap. Yine beş harfli Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Ağza bir defada alınıp götürülen yiyecek parçası.
Lokma.
Lokma doğru cevap. Altı harflere geçtik. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Evlenmek isteyene diz çöktüren <laughs> yüzük.
Evlenme teklifi almadım. Eşime buradan selam. Hadi alayım o selam hakkını. <chuckles> Hep de söylerim.
Aa,
Tek taş.
tek taş doğru cevap. Almadınız mı evlenmek teklifi?
Evet ya.
Niye, ne oldu ki?
Öyle gelişti, evlendik.
Nasıl? Gel şuradan geçiyoruz hadi be falan diye mi?
Teklif etmeden. Yani ona yakın oldu.
<laughs> Gerçekten mi?
<chuckles>
Aa, inanılmaz, çok güzel. Belki siz teklif etmişsinizdir diye ben bir cevap bekledim ama öyle olmadı.
Yok yok ama her böyle televizyonda bir şey olduğunda falan mutlaka ne diyor, evlenme teklif diyor, ben anlamadım ne diyor falan illa söylerim. Burada da tam denk geldi.
Gerçekten. Ka- kaç yıldır evlisiniz?
Dört.
Dört yıldır. Tamam, o bir yıl dönümünde yapılacak bir şey büyük ihtimalle.
Bir şeyler <chuckles> mesaj buradan.
Yani belli ki bekleniyor beyefendi, siz de artık hani bir elma atsanız konuya.
<chuckles> Ay, şahane oldu.
Alt. <laughs> Ay Nilay Hanım.
<chuckles>
<laughs> Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Kimyadan geliyor. Gelsin bakalım. İçindeki katı maddeler çözünmüş olan sıvı. Solüsyon.
Harf alayım.
Aldık bir tane. R.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. İ. E, Nilay Hanım, katı maddeler çözünmüşse ne olmuştur onlar?
Çağrıştırmadı ya.
E, mesela bir sıvının içinde e, çözünen katı madde düşünün.
Hiç gelmedi. Bir tane daha alayım.
Hiç gelmedi. Bir tane daha alalım harf. E.
Eriyen, erimiş.
Hayır.
Eriyik.
Erik doğru cevap. Efendim yedi harflere geçtik. Bir zarf soruyoruz. Soralım.
Hadi bakalım.
Bu durum karşısında sonuç olarak denilebilir ki o halde anlamlarına gelen bir zarf.
O halde en yakını.
O zaman gibi.
Değil. Tek kelime.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Çok vardır bunlardan.
Ö.
Ee, öyleyse.
Öyleyse doğru cevap. Nilay Hanım üç bin yüz puanımız var. Tam yarışmanın ortasındayız. Gayet iyi bir puan gerçekten. iki dakika on sekiz saniyemizde bizi rahat rahat götürür sona kadar. Şimdiye kadar altı harf aldınız.
Tamam.
Umarım bundan sonra bu kadarına ihtiyacınız olmaz. Ama altı harf alsanız bile yine gayet iyi bir puanla devam edeceğiz. İnşallah.
İnşallah.
yedi harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım bakalım onu nasıl soruyoruz. Uzaylılara göre yer küre sakinleri. Aa, şakalara bak editörün.
Ee,
Uzaylılara göre biz şimdi uzaydakine uzaylı diyoruz.
insan.
Onlar bize ne diyor?
İnsan. E,
Hayır hayır. Biz uzaydakine uzaylı diyoruz.
tamam.
Biz neredeyiz?
Dünya. Dünyalı.
Dünyalı doğru cevap. sekiz harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli, anlam öyle değil ancak iki harfli mastar gibi bitiyor gibi kimsenin anlamayacağı bir ipucu. Yine gönder soruyu. Özel olarak hazırlanıp bir yere yapıştırılan zamklı desen, resim veya yazı.
Ee, şey, afiş gibi falan o.
Hayır hayır. Daha ufağını düşünün.
E, broşür, el broşürü.
Yok yok, hiç o kadar büyütmeyin. Daha böyle bir...
Not kağıdı.
Hayır hayır.
Özel özel Ha şey, post-it.
Deftere falan. Ya, yok. Türkçesi onun gibi düşünün.
Özel yapışkanlık kağıdı, etiket.
Gibi bir şey. Harf alın artık.
<laughs> Hadi alayım artık.
O olacak iş değil.
Süre alayım süre.
Gelsin ha. T.
Ee, yapışkanlık kağıt. Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. I. Nilay Hanım şey, ya defterlerin üstüne yapıştırırdık.
İşte etiket vardı.
Etiket değil. Böyle resimler falan.
Hmm, sticker gibi.
Ha, onun Türkçesi. Hadi buyurun. <laughs> Harf alın.
<laughs> Hadi alayım.
<laughs> Harf verin bize hemen.
<laughs> Hadi hadi hadi. Bir tane daha.
Ay seni yapay zeka.
Şey, çıkartma.
Çıkartma doğru cevap. Çıkartma bizi çok oyaladı ya.
Yani bir dakika harcandı yani bir dakika.
Sekiz harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Hızlı ve uzun zaman uçabilen, kısa vücutlu, sık tüylü, evcilleştirilmiş birçok türü bulunan bir kuş. Çok basit. İlk aklınıza gelen.
Güvercin.
Buyurun. Güvercin doğru cevap. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. İki veya daha fazla şeyin nitelikleri nedeniyle birbirine yakın olması durumu.
Benzer. Ee, benzerlik.
E, yapım eki koyun. Buyurun. Benzerlik doğru cevap. Ama doğru bildiğinize şaşıramazsınız Nilay Hanım. Efendim dokuz harflerdeyiz yine. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. kırk saniyemiz var. Gelsin bakalım.
Sık gidilen, sürekli ziyaret edilen, insanların sıkça gelip geçtiği nokta anlamına gelen bir tabir.
Uğrak yer.
Bir harf eksik orada.
Uğrak, uğ, uğrak yeri.
Uğrak yeri doğru cevap. on harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor ilk istediğimiz cevap ve ikinci kelime bir edat. Yine kıyak yapılmış. Gelsin bakalım soru. Nasılsa öyle. Aynen. Bütün çıplaklığıyla anlamına gelen bir söz.
Madem, yok nasıl ise olduğu gibi.
Aslı. Ne?
Olduğu gibi.
Buyurun. Olduğu gibi doğru cevap. on harfli ve son istediğimiz cevap tek kelime, iki harfli mastarla bitiyor. <laughs> yirmi saniyeniz var. Harf alın gözünüzü seveyim eğer sıkışırsanız.
Ay yine
Gelsin lütfen.
harf alayım.
Kovalama, yanından uzaklaştırma.
Harf alayım.
Aldık bir tane. K.
Argo mu? Bir tane daha alayım.
Gibi bir şey.
İtekleme.
Hayır.
Ee, bir tane daha alayım.
Pekiştirme gibi bir şeyler. Heh.
Ee, bir tane daha alayım. Yükseltmek, baştırmak. Bir tane daha alayım.
A- hayır.
Bastım.
Ha.
Ne? Kovalama yanından uzaklaştırma.
Evet. Böyle kışkışlama doğru cevap.
Kışkışlama.
Gerçekten gel gelelim dedikten sonra kışkışlamayla karşılaşmanız manidar oldu ama buradan sağ çıktık.
Evet, güzel oldu.
sekiz bin üç yüz puan çok iyi bir puan Nilay Hanım.
Evet, güzel.
Ee, sizi birincilik koltuğuna oturttu ama diğer dört yarışmacıyı hiç bilmiyoruz.
Evet, evet. Benim için keyifli geçti. Önemli olan o. Güzeldi.
Harika yarıştınız bence de.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum tanıştığım.
Sağ olun. Ben de öyle. Teşekkürler.
Hanımlar beyler, Nilay Hanım'ı alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.